Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak ilk kıvılcımı yakmış, kongreler ardı sıra yapılmış, milli mücadele ateşi tüm yurdu sarmaya başlamıştı. Kuva-ı Milliye ile Güney ve Doğu cephelerinde düşman mağlup edilmiş ancak Batı cephesindeki İngiliz destekli Yunan ordusu karşısında artık düzenli, disiplinli bir orduya ihtiyaç vardır. Ancak bu karar bazı çevreler tarafından hoş karşılanmaz. Balıkesir'de 1886 yılında doğan Çerkez Ethem, Kafkasya'dan Balıkesir'e göçmüş bir ailenin en küçüğüdür. Ethem'in en büyük ve ortanca abisi Rum çeteleriyle girdiği çatışmalarda vefat etmiş, diğer iki abisi Reşit ve Tevfik ise Harbiye'yi bitirip Resneli Niyazi Bey'in ön ayak olmasıyla İttihat ve Terakki'ye katılmış, ardından Teşkilat-ı Mahsusa'da görev almışlardır. Ethem ise aynı abileri gibi subay olmak ister. Babasının gönülsüzlüğüne rağmen evden kaçıp İstanbul Bakırköy Süvari Zabit Mektebi'ne yazılır. Okuldan birincilikle zabit vekili olarak mezun olur. İmparatorluğun son yıllarında görev kısa sürede Ethem'i bulur. Önce Balkan Savaşları'nda, ardından Birinci Dünya Savaşı'nda İran Seferi'nde görev alır. İran Seferi'nde tanıştığı Rauf Orbay ise ona bambaşka bir yol açar. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından özellikle İzmir'in işgali Batı Anadolu'da bardağı taşıran son damla olacaktı. İşte bu işgalden 10 gün sonra Ethem'in Bandırma'daki evinin kapısı çalar. Gelen misafir Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay, İran seferinde Ethem'in cesaretini ve askerliğini iyi bildiğinden onu ve abilerini milli mücadeleye davet eder. Bu davetle Ethem ve abileri bölgede milli direnişi başlatır. Ethem direnişleriyle başarı elde ettiği sırada milli mücadele dolu dizgin ilerliyordu. Temsil heyeti kongrelerin ardından Ankara'ya gelmiş ancak İstanbul hükümeti milli mücadeleyi bitirmek için elinden geleni ardına koymuyordu. O günleri Mustafa Kemal Paşa şöyle anlatıyor. Damat Ferit Paşa hükümetiyle İstanbul'da hain örgütlerin kurduğu ittifak ve bu ittifakın Anadolu içindeki bütün ayaklanma örgütleri ve Yunan ordusu el birliği edip bizi yıkmak için çalışmaya başladılar. Çerkez Ethem'in birlikleri tam da bu sıralarda sahneye çıkarlar. Önce Anzavur isyanı, ardından Bolu, Adapazarı ve Düzce isyanlarının bastırılmasında başroldedir. Başarılarıyla Mustafa Kemal Paşa'dan takdir kazanıyor ve ismi yavaş yavaş duyuluyordu. O sırada başka bir isyanı bastırması için Yozgat'a gitmesi gerektiğine dair bir telgraf alır ve Ankara'ya çağrılır. Gönülsüz bir şekilde Ankara'ya varan Ethem'i karşılayanlar arasında Fevzi Çakmak, İsmet İnönü gibi isimlerin yanında Mustafa Kemal Paşa da vardır. Ardından Yozgat isyanı hakkında görüşme yapılır. Belki de Ethem ile Ankara arasındaki bağların ilk gevşemesi bu görüşmede yaşanır. Görüşmede İsmet İnönü söze girer. Kuvvetlerimiz Yozgat isyanını bastıramadı. Buradan ve mıntıkadan asiler üzerine sevk edecek kuvvetimiz yok. Yozgat mutasarrıfı asilerin elinde.
Konya havalisinde de ferdi kımıldanmalar var. Ethem Beyefendi, biliniz ki şu anda isyan Kırşehir'e kadar yayılmıştır. Erkan-ı Harbiye Reisi olarak mütalam bu isyan tamamen bastırılmadıkça Ankara'nın vaziyetinin emin olmadığıdır. İnönü'nün bu sözlerinden sonra Çerkez Ethem küçümser bir şekilde cevap verir. Görüldüğü üzere siz de itiraf ediyorsunuz. Orta Anadolu'da hiçbir ecnebi ve İstanbul hükümetiyle irtibatı kalmayan Yozgat isyanını söndürmekten acizsiniz. Ethem'in sert konuşmasının ardından Mustafa Kemal Paşa'nın araya girmesiyle ortam yumuşar. Ardından Ethem'i Yozgat'taki isyanı bastırması için ikna eder. İsyan kısa sürede bastırılır. Fevzi Paşa ve Mustafa Kemal Paşa'nın tebrik telgrafları ardı sıra gelir. Ethem'in prestiji artık tüm Ankara'yı sarmış, herkes onu büyük bir kahraman olarak görüyordu. Ancak Yozgat isyanında Ankara valisi Yahya Galip'i suçlu görmesi ve bir an önce idamını istemesi Mustafa Kemal Paşa ile aralarının bozulmasına yol açacaktı. Mustafa Kemal Paşa milli mücadeleye katkılarından dolayı Yahya Galip'i görevinden uzaklaştırmış ancak idam edilmesine kesinlikle karşıydı. Bununla beraber Mustafa Kemal Paşa'nın Yahya Galip'i yargılatmamasındaki bir diğer sebebi Çerkez Ethem'in kendini Ankara hükümetinden üstün gören tavırlarının önünü almaktı. Üstüne üstlük konu hakkında Ethem'in haddini aşan söylemlerini Atatürk Nutuk'ta şöyle anlatmaktadır. Yozgat'ta özellikle milletvekillerine Ankara'ya dönüşümde Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı meclis önünde asacağım yollu boşboğazlıkları işitilmiştir. Yozgat Milletvekili Süleyman Sırrı Bey de bu boşboğazlığı işitenlerdendir. Biz bütün bildiklerimize ve aldığımız haberlere rağmen bu kardeşleri her zaman yararlanabileceğimiz bir durumda bulundurmak yolunu seçtik. Bu sebeple kendilerini idare ettik. Yozgat'tan sonra Ankara üzerinden Kütahya bölgesine gönderdik. Bu sıralarda Ankara'da ortaya çıkan ve kendilerine Yeşil Ordu diyen Bolşevik bir yapılanmada Çerkez Ethem ve kardeşlerinin de yer alması Ankara'daki havayı iyice geriyordu. Bu iç gerginliklerin yanında Yunan ordusu ilerlemesini sürdürüyor, Ankara hükümeti düzenli ordu fikrini daha yüksek sesle dile getiriyordu. Ali Fuat Paşa ve Çerkez Ethem kuvvetlerinin girdiği Gediz Muharebesi ise bardağı taşıran son damla oldu. Mustafa Kemal Paşa ordunun geri çekilmek zorunda kalmasından ve zayiattan dolayı bu savaşı bir mağlubiyet olarak görmüş, Çerkez Ethem ise tam tersi savaşın kendi birlikleri Kuvayi Seyyare için büyük bir başarı olduğunu iddia ediyordu. Artık düzenli ordu için düğmeye basılmış, ilk olarak cephede otoritesinin sarsıldığı düşünülen Ali Fuat Paşa görevden alınıp Moskova Büyükelçiliğine atanmıştır. 9 Kasım 1920'de alınan kararla ise Batı cephesi ikiye bölünmüş, Refet Bele ve İsmet İnönü göreve getirilmiştir. İsmet ve Refet Beylerin Batı cephesine atanması Ankara ile Çerkez Ethem arasındaki iplerin daha da gerilmesine sebep olur. Çerkez Ethem ile Refet Bele arasında daha Yozgat isyanı döneminde asker toplanma meselesinden arası açılmış, İsmet İnönü ise hem Ethem'le arası bozuk hem de düzenli ordu fikrinin savunucularındandır. İsmet İnönü göreve başladığı günün ilk toplantısında Ethem ve kuvvetlerine mesafesini belli eder. Artık ordunun halkla direkt bir ilişkisi olmayacak, yardım toplama, asker toplama ve diğer her türlü ihtiyacın giderilmesi cephe komutanlığı tarafından sağlanacaktır. Kişilerin de yargılaması keyfi olmayacaktır. Bundan evvelini unuttum ama bundan sonrası benim kontrolümde olacaktır.
Çerkez Ethem ise bu sıralarda hastalığını öne sürerek Ankara'da kalmış, kuvvetleri ise kardeşi Tevfik Bey tarafından yönetilmekteydi. Ancak Tevfik Bey'in İsmet İnönü'ye karşı tavırları, verilen emri yerine getirmemesi durumu iyice çıkmaza sürüklüyordu. Tevfik Bey, Kuvayi Seyyare ne tümen ne de düzenli bir kuvvet haline getirilemez. Bu serserilerin başına ne bir subay ne de bir askeri memur koymak mümkün olmadığı gibi kabul ettirilmesi de mümkün değildir. Çünkü subay gördüler mi Azrail görmüşler gibi isyan ediyorlar diyerek düzenli ordu fikrini açıktan reddediyordu. Mustafa Kemal Paşa durumu çözmek için tarafları buluşturmak ister. Çerkez Ethem'i de yanına alarak Batı Cephesi Komutanlığı'na hareket eder. Ancak Ethem'in kendisine bir komplo düzenleneceğini düşünerek kimseye haber vermeden trenden inmesi, Ethem'in diğer kardeşi Reşit Bey'in ise Mustafa Kemal Paşa'ya karşı hararetli konuşmaları olayları daha da büyütür. Bu olayların ardından Çerkez Ethem ve birliklerine karşı duruşundan vazgeçmesi için nasihat heyetleri gönderilir. Ancak yine karşılık alınmaz. Çerkez Ethem'in ise meclise şu telgrafı en büyük hatası olur. Her biriniz başka başka endişeler peşinde hedefi unutmuş, davayı ihmal etmiş bulunuyorsunuz. Tıpkı İstanbul'daki sabık meclisi mebusan gibi sizler de hükümet üyelerinin her birine dalkavukluk etmek suretiyle kutsal görevinizi şahsi çıkarlarına feda etmiş görünüyorsunuz. Bu telgrafın ardından 27 Aralık 1920'de Batı ve Güney Cephesi komutanlarına şu telgraf çekilir. Kütahya'daki kurulun cevabı, Kuvayi Seyyare işinin artık barış yoluyla ve siyaseten çözümünün mümkün olmayacağını ispat etmiş ve sorunun kuvvet zoruyla çözümlenmesi gereği ortaya çıkmıştır. 30 Aralık'ta ise meclis Ethem ve kardeşlerinin ihanetini kabul eder. 2 Ocak 1921'de Batı Cephesi birlikleri Ethem için harekete geçer. Ethem o sırada Kütahya'daki birliklerinin başındadır. İki ateş arasında kalan Ethem'in Yunanlılarla ilk teması tam da bu sıralarda olur. Yunan ordusuyla anlaşır ve Yunanlıların kendisine saldırmayacağının garantisini alır. Ethem'in birlikleri ve düzenli ordu arasındaki çatışmalardan fırsat bulan Yunan ordusu İnönü bölgesine ilerler. Birinci İnönü Savaşı böyle bir ortamda meydana gelir. Ethem kuvvetleriyle Batı cephesi arasındaki çatışmalar bir süre daha devam eder. Ancak 1. İnönü Savaşı'nın kazanılması, Batı cephesi birliklerinin tamamen isyanı bastırmak için Gediz'e varmasının ardından Ethem iyice köşeye sıkışmıştır. Kısa bir süre sonra birliklerini kendi kararlarını vermesi için serbest bırakır. Birliklerinin serbest bırakılmasının ardından Ethem Şubat 1921'de Yunanlılara sığınır. Ethem Yunanlılara teslim olduktan sonra şu bildiriyi imzalar. Ey Türk zabitanı ve efradı! Yunanlıların kendilerine teslim olanlara ve ellerine düşenlere iyi bakıyorlar. Bunun en büyük delili bizim vaziyetimizdir. Vatan için niyetleri temiz olmadığı aşikar olan Ankara hükümetinin şer aleti olmamak vatan vazifesi ve insanlık şiarıdır. Mustafa Kemal Paşa ise Çerkez Ethem isyanının bitişini şu sözlerle anlatır. Ethem ve kardeşleri kuvvetleriyle beraber düşman saflarında layık oldukları yeri aldılar.
Olayların sona ermesinin ardından Ethem önce Atina'da, sonrasında Berlin'de hayatını devam ettirir. Çıkan af yasalarından suçsuz olduğunu düşündüğü için yararlanmak istemez. 1948'de Ürdün'de vefat eder. Bu sözlerle videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.